Keloid nasıl geçer? Keloid oluştuktan sonra e, tedavisi için birkaç e, uygulanabilir yöntemler e, mevcuttur. Bununla ilgili e, öncelikle keloid eğer tabi ebat, büyüklük, lokalizasyon gibi e, bir takım faktörlerle birlikte e, uygulanan yöntemler içerisinde e, lezyona yani keloide steroid enjeksiyonu yapılabilir. Buraya eş zamanlı ya da farklı şekilde bir e, kriyoterapi dediğimiz dondurma işlemi yapılabilir. Bununla ilgili uygun lazer tedavileri var. Lazer tedavileri yapılabilir. Ee, eğer çok büyük ve bu tedavilerden fayda görmediği noktalarda cerrahi müdahale yapmak gerekerek e, yapmak gerekebilir ve bu cerrahi müdahaleyle keloidi ortadan kaldırdıktan sonra tekrar bu saymış olduğumuz tedavi yöntemleriyle tekrarlamasını e, engellemek ya da oluşan keloidi küçültmek amaçlı bu tedaviler uygulanabilir. Ee, unutmamak gerekir ki keloid tekrar edebilen bir hastalıktır. Cerrahi sonrasında da eğer keloidde bir yavaşlama olmaz ve tekrar oluşmaya başladığında bununla ilgili bir takım ilaçlar kullanılabilir ya da e, radyoterapi dediğimiz düşük doz radyasyonla e, keloidin e, büyümesinin engellenmesi ve kabul edilebilir sınırlara getirdiğini bilmekteyiz.